Evet, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da bin üç yüz yirmi Anadolu moduyla sizlerleyim. İlk bölümden başlayalım o zaman. Yeni bir seri yapacağız. Bu seride kendi devletimizi kurmaya çalışacağız. Anadolu'yu kendi hakimiyetimize almaya çalışacağız filan, öyle uğraşacağız. Zaman zaman zaten amaçlarımız da belli olacaktır büyük ihtimalle. O yüzden başlayalım o zaman. <clears throat> Evet, cinsiyet seçimi erkek, İslamiyet, normal bir insan, kayı soyu. Ne olalım? Kayı silahtarı olalım hadi. Türkleri tek bir çatı altında toplamak ve bir maceracı ol, atını kaderine sür. Şimdi buradan seçimlerimizi yapalım. Hemen ismimizi girdik. yedi tane beceri puanımız var. Önce özelliklerimizi vereceğiz. Güç, çeviklik, zeka ve karizma. Karizma şey esir yönetimini ve şeyi etkiliyor. Ordu miktarını. Bizim yapacağımız zeka yüksek olsun. Çeviklik. Hadi bir tane de çevikliği verelim. Şu anlık güce ve karizmaya ihtiyacımız yok. Çeviklik ve zeka şu an önceki gaye hedefimiz. Yemek tasarrufu bir tane verelim o zaman. Esir yönetimi, e, cerrahlık verelim. İlk yardım. Şöyle bitirelim o zaman. Şunu seksene düzleyeceğim. Okçuluğa vereceğim. Çünkü ben ok, ok kullanmayı kundaklaya kullanmaya tercih ederim. Şimdi rastgele diyelim. Eskiye dön diyelim. Bidir de. Biz ayarlayalım gene ya tipimizi. Saçımızı bu yapacağız. Sakal şimdilik istemez. Çünkü biz genciz henüz. İlerleyen zamanlarda belki böyle saç rengini ayarlayalım. Kahverengiye doğru. Kumral esmer karışımı olsun. Adamın yanına gidelim. Evet. Para kazanmak için bu adamın yanına gitmek güzel bir seçenek. Çünkü bayağı para kazanıyoruz senaryoda. Selamünaleyküm. Kadife'yi bulmaya gideceğiz. Geri dönelim. Yanımızda Alper var, yardımcımız. Şuradan hemen başlar başlamaz bir asker alalım. yetmiş altı kişilik esir, esir alanımız var. Bir de iki yüz on bir kişilik bir ordu kapasitemiz. Hemen şuradan Pınarköy'ünde bulunan Deli Grogi. Pınarköy'üne gidelim. Hemen başlar başlamaz savaş ilanı. Önce bir gönüllü toplayalım. Köy merkezine git. Tamam. Buraları hemen hızlıca geçeceğim. Labirent için yirmi beş asker topla. Oo, şu an biz sekiz kişiyiz. O zaman hemen asker toplamaya başlayalım. Osmanlı şeyinden, birliklerinden toplayacağım. Ya Osmanlı yetmezse Türk beyliklerine de geçeriz. Daha çok Türk asıllı toplayacağım ama. Kimse gelmedi buradan. Güney köyü var. Daha iki tane daha köy var üstte. Ve biz daha on üç kişiyiz. Daha on iki kişiye daha ihtiyacımız var. Herkes de Bizans'ta savaş ilan ediyor galiba. dokuz kişi daha lazım. beş kişi daha lazım. Buradan Karesilerden toplayalım o beş kişiyi de. Tamam. Oldu, yetti.
yirmi altı kişiyiz. Beni asker olarak saymazsa yirmi beş kişi var işte benim haricimde. <clears throat> Pınarköy'üne gidelim hemen. Akşam olmuş ama Grogi hala orada. Hem asker kazandık hem de bu askerleri bedavaya getirdik. Çünkü üç yüz akçe verdi. Ee, asker başı on akçe harcadık. Şimdi Girit yakınındaki labirente gidip sandığı bul. Hemen labirente gidelim. Ölüye hürmet. İskeletlere basmayalım. Şuradaki ev gibi yere gideceğiz. İnşallah ayak sesi benden geliyordur sadece. Kapalı yol ya. Hayda. Yani derdine ne ta şuradan gönderiyorum bizi oraya. İnşallah buradandır. Yoksa çok dolanacağız daha fazla. Hem geri dönmeye hem de şey. Kimse de yok. İnşallah da kimse olmaz. <clears throat> Burada atlar da varmış. Koca labirenti dolandık var ya. Ee oğlum burası değil mi? Şuraya mı gideceğiz? Oğlum nereye gideceğiz? Burası mı? <laughs> Abi nerede bu kadife? Abi şaka mı yapıyorsun ya? Az daha gezeceğim olmazsa bırakacağım, uğraşmayacağım. Görevi yapmayalım. Nereden çıktıydım buraya? Şuralara falan bakayım da. Yoksa bırakacağım ya. Aman aman aman. Hmm, şurada bir yer var. Oraya gireceğiz herhalde. Aynen. Oraya nereden gireceğiz ama? Kadife'yi bulduk sonunda. Ve tamam. Başlangıç paramızı kazandık. Osman Bey'den görev alıp onun gözüne gireceğiz. Onun yanında savaşacağız filan. Öyle öyle. Önce Osman Bey'in tarafında olacağız. Sonra belli bir güç kazandıktan sonra kendi devletimizi kuracağız. Mesela Konya'yı fethederek başlayabiliriz belki. Domaniç'ten bir şey yapalım. Önce bir yiyecek alalım. Erzak. Tamam. Şimdi silahlarımızı ayarlayalım. Kalkan alacağım. Tamam. Şimdilik henüz kılıç almayacağım. Zırha gelince. Oo, bayağı bir şey veriyor. Şimdilik böyle idare edelim. Şimdilik askere ihtiyacımız yok. Kalkalım. Şu kadın da gitsin. Oo. Ne oldu abi? E, neyse tamam. Karaman'a gidelim. <clears throat> Yunus Emre'den görev alacağız.
Tamam. Ortada kimse yok. Görev olmadı. Bayağıdır bekliyorum. Hiç ne gelen var ne giden. Canımız da dolmuş zaten. Uuu, çok kalabalıklar. Hemen bir bey arayalım. Akçakoca buradaymış. Görev alalım ondan. Tamam, Alp'e verelim. Alper'in. Şehzade Orhan. Hemen görev isteyelim. Şimdi Şehzade Orhan'ın isteği Macarlarla savaşa girmek. Ve bana diyor ki bizden birisi onların kervanlarını yağmalamalı ve köylerini talan etmeli. Bizim de ihtiyacımız olan yağma. Yani şimdilik yağma. Yağmadan başka para kazanabilecek bir durumumuz yok. O zaman katılacağız. Hemen Macaristan sınırına gidelim. Macarlar öyle büyük bir devlet değil zaten. Hayda. Kenardan kenardan girelim. Bulgar prensiymiş bu. Borcumuz var. Hemen yakında bulunan şu Behu köyünü tahıl alalım. Of, çömlek. Al. Bunlar da fakir çıktı ya. Hiçbir şey yok. Burada erzak yokmuş. Kervan görs- görsem kervana saldıracağım da. Hemen satış yapalım da para kazanalım. İstanbul'a gidip kervan yağmalayacağım. Deniz yağmacılarını da şey yapalım. Buranın eteğinde karşılayacağız onları. Şurada hizalı. Yakın durun. Fena yaralandık ya. Bunlar nedir? Hemen şunları satalım. Abi Macar prensi hariç herkesten çekiliyor kervan ya.
Bere gafiller. Buraya hainler. Bu da geberdi. Tamam. İkisi de geberdi. Burada da yok ya. Köle tüccarı sonunda. Tanesi yüz on iki. Güzel. on beş tanesinden bin beş yüz. Hatta daha fazla ediyor. Tahıl. Güzel. Neyse satacağız. Oy aşırı iyi. Yani oyunda bile olsa parama göz dikmiyoruz. Attılar bunlar. Bizi deşerler. Yün ve geyik eti. Geyik etini kullanırız. Altay. Hemen pazar yerine git. Erzak. Kadifeyi de versen verirsin. Bunu karşılayamaz. Ver bu kadar. Erzak. Tamam. Abi bizim kervan yağma, yağmalamamız lazım da kervan yok ortada. Beni ilgilendirmiyor. Bunlarda da hep yüksek yüksek ordular var. Şuraya izle abi. Alt tarafı köylüler. Sizler acemi de olsanız bir alpsiniz artık. Yakın kalın. <clears throat> Sadece izci silahlar. Satacağız bunları.
Dövün, dövün, dövün. Kadınlar öldü ama ya. Neyse. Satarız bunları da. Bunlara gerek yok. Artık buradaki görevimiz tamam o zaman. Gidiyoruz. Ve evet, Macarlar ve Osmanlılar savaş içinde. Biz en iyisi Anadolu'ya geri, geri dönelim. <clears throat> Artık buradaki işimiz bitti çünkü. Söğüt'e gidelim. Ana git. Ama Furkan'ı da getirdik. Bir yoldaşımız oldu. Yenişehir'e gidelim. Hemen bir yardım edelim. Şurada kalın siz. Tarafımızı belli edelim yani açık açık. Oo, çok iyi oldu. Hadi bunu da alalım. Onur kaybettik ama neyse. Osman Bey'e gidelim. Gündüz Bey de buradaydı zaten. Güney Köyü. Gönüllü alalım diyecektim. Yokmuş. <clears throat> Macaristan'a fethe gidiyorlar. Hmm, o zaman Macaristan'a gideceğiz. Of, Akçakoca'ya saldırıyorlar. Lan Akçakoca'ya saldırıyorlar burada. Ne yapıyorsunuz siz? Şeye de baleye de saldırdılar. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Ayaz Bey. Hmm, şimdi bakalım. Hayda, Osman Bey gitti. Adamlar altı yüz yedi yüz kişi, biz neyse. beş yüz kişiye üç yüz kişi de alıyoruz. Şurada durun. Hatta beni izleyin. Of of. Şuraya gidin. Arkalayacağız onları. Hücuma geçin beyler. Hayda. Attan düştük. Hiç olmadı. Tamam. Hayda. Niye düştü ya? Lan bizim okçular yüzünden kesin. Tam da düşman birlikler gelmişken ya. Ah! Furkan sinirliymiş. Ne yapayım Furkan sinirliydi. Yerine geri dön. Geri zekalısı. Biz burada bitmişiz, yıpranmışız. Furkan gelmiş sinirliymiş. Beyefendiye bak. Bizi deştiler orada. Ölümün ucundaydık. Eşiğindeydik. Yine bir at almamız lazım. Atımız yok ya. Öldürdüler atı. Hemen asker toplayalım. Osman Bey yenilmiş. Ve artık Osmanlı Beyliği ile aramız bayağı iyi. İmerte Devleti ile ya gene. Neyse tamam. Bu sefer İmerte ile de.
It's almost harvesting season.
Oo, çok sis. Görevimizi tamamladık. Tekrar Anadolu'ya dönelim. Ama bak sen de ona buna. Amacımız köylüleri öldürmek değil. Sadece onları bayatıp satmak. Da iyi bir şey değil ama öldürmekten iyidir. Görevimi yerine getirmeye çalışıyorum ben. Amacım kötü değil, niyetim kötü değil. Hemen Osman Bey'e gidelim. üç Macar savaşçı. Kaç kişi olmuşuz? elli iki. Hemen şeye gidelim. Macaristan'a. Çünkü geri çekilmekten başka şansım yok. Kimse kalmamış, kimse kalmamış, kimse kalmamış. Hayda oğlum şu arkaya bak. Hayda yapma yapma yapma. Ya böyle işim ben var ya ya. Mişfer'i de aldılar. Paramızı da almış. Ya başlayacağım daha haydutuna ölüyoruz abi. Böyle iş mi olur ya? Yazıklar olsun. Şu kadar güçsüzüz ya. Bu bölümü burada bitirelim abi, yeter.